Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'a zunubina Muhammed. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh kelimesiyle Rabbim cümlemize çene kapamak nasibim ve esiresi. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatü selam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine, aline, ashabına, tüm inanan mümin ve müminatın üzerine ve sizlerin üzerine olsun. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de "Kad eflaha men tezekka", muhakkak ki temizlenen manevi kirlerden, hem maddi hem manevi kirlerden temizlenen kimse felaha ermiştir. Ve zekere isme rabbihi fesalla, Rabbinin ismini zikredip ona kulluk eden kimse şüphesiz ki kurtuluşa, felaha ermiştir. Ve nefsi ve mâ sevâhâ, ve nefse ve onun yaratılış maksadına uygun olarak şekillendirilip fucur ve takvasını, iyilik ve kötülükleri ilham edene diyor Cenab-ı Hak yemin ederim ki diyor, nefsini kötülüklerden arındıran, maddi ve manevi kirlerden temizleyen mutlaka kurtuluşa ermiş. Onu kötülüklere gömen de elbette hüsrana uğramıştır buyuruyor Cenab-ı Hak. Allah katında amellerin makbuliyetinin asıl şartı samimiyettir. İhlas sırf rıza-i ilahiyi kastederek ifa etmek ve onlar üzerine dünyevi ve nefsani gayelerin gölgesini dahi düşürmemektir. Beden için ruh neyse, ameller için, ibadetler için de ihlas odur. İhlassız, samimiyetsiz yapılan amel özden mahrum bir şekildir. Dolayısıyla insana kuru bir yorgunluktan başka bir şey değildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor, Buhari'nin rivayet ettiği bir hadiste innemel a'malu bin niyat, ameller ancak niyetlere göredir. Kullukta rıza ilahiyeden gayrı bütün gayeleri gönülden söküp atmak Müslümanların en mühim vazifesidir. Cenab-ı Hak şöyle buyurur. İnna muhakkak ki biz enzelna indirdik ileyke sana kitap bil hak, hakkı kitab hak olarak indirdik. Fa'budillâhe. Cenab-ı Hak diyor ki Allah'a kulluk et. Muhlisan lehu'd-din. O halde sen dini Allah'a has kılarak samimi kulluk et. Başka bir ayet-i ilahiyede de kul de ki Habib Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem inni muhakkak ki ben ümirtu en emrolundum en abudallaha, Allah'a ibadet etmekle emrolundum. Muhlisan lehu'd-din, dini ona has kılarak, ona dini onun istediği şekilde yaşayarak ibadet etmekle, ihlaslı bir şekilde ibadet etmekle emrolundum buyurur.
İnsanlar hep ölüdür. Zinnun Mısri Hazretleri şöyle der. İnsanlar hep ölüdür. Ancak alimler müstesna. Alimlerin hepsi uykudadır. Ancak bildikleriyle amel edenler müstesna. Amel sahipleri hepsi de gurura kapılıp aldanırlar. Ancak Allah'ın ihlasa erdirdiği kullar müstesna. İhlas sahibi kullar da bu dünyada her an büyük bir tehlike ile karşı karşıyadır. İnsanoğlunun manevi zirvelere götürecek en büyük vasıtalardan biri de sükutunun derinliklerine dalarak hakikati tefekkür etmek, düşünmektir. Vahyin aydınlığında gerçekleştirilen bir tefekkür, bir iman anahtarıdır. İnsan hayatı boyunca tefekküre, duygu derinliğine ne kadar mesafe kat ederse, ilahi sevgilerden de o kadar nasip alır ve ebedi alemdeki saadeti o nispette fazla olur. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede inne fî halqis semâvâti vel ardı, muhakkak ki semanın ve yer diyor, muhakkak ki yer ve vaktilaf inne fî halqis semâvâti vel arz, semanın ve yerin yaratılışında ibretler vardır. Vaktilafil leyli ven nehâri, geceyle gündüzün birbiri arkasında gelişinde düşünenler için le ayatin le ulul elbab, akıl sahipleri için ibretler vardır. Aklı selim sahipler için, birbiri ardında gidişinde aklı selim sahipler için gerçekten akıl verici ibretler vardır. Allahu Teala Âl-i İmran suresi. Yine Cenab-ı Hak Âl-i İmran'da şöyle buyurur. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ, onlar diyor Allah'ı zikrederler. Nasılken? Kıyamen, ayaktayken Allah'ı zikrederler. Ve ku'uden, otururken Allah'ı zikrederler. Ve alâ cunûbihim, ve yanları üzerine yattıkları zaman Allah'ı zikrederler. Ve yetefekkerûne, onlar düşünürler, tefekkür ederler. Neyi düşünürler? Fî halqis semâvâti vel arzı, semanın ve yerin yaratılışını, göklerin ve yerin yaratılışını düşünürler. Rabbena, bundan sonra ayetle dua et. Rabbena ma halakte hâzâ bâtıla. Ey Rabbimiz, sen boşa bir şey yaratmadın, batıl bir şey yaratmadın. Zerrelerden kürelere kadar her şey bir sebebe dayalı yaratılmış. Herkes bir şeyde sebep için yaratılmış. Her şeyin insana bir faydası var, beşeriyete bir faydası vardır. Subhaneke fekina azâben nâr. Ey Rabbimiz, seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Ve gina azâben nâr. Bizi ateş azabından koru. Ali İmran'ın son ikinci sayfasında Cenab-ı Hak bu şekilde duruyor. Rabbena ma halakte hâzâ bâtıla. Ey Rabbimiz, sen boşa şey yaratmazsın. Subhaneke fekina azâben nâr. Ey Rabbimiz, seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Ve gina azâben nâr. Bizi ateşin azabından koru. Bizi ateşin azabından muhafaza eyle. Bizi ateşin içerisine sokma. Yine Cenab-ı Hak Bugün sabah namazda okuduğum Gâşiye suresi. Kabe'nin imamı, Ravza imamını hatırlamıyorum, Kabe'nin imamı Cuma namazını hep bu sureyi okur. Bir ikinci rekatta bunu Heletâk hadis-i Gâşiye, birinci rekatta da Sebbihusme rabbikel a'lâ. Efelâ yanzuruna ilel ibli keyfe hulikat. Cenab-ı Hak diyor ki, devenin yaratılışına bakmazlar mı onlar? Efelâ yanzuruna ilel ibli keyfe hulikat. Devenin nasıl yaratıldığına bakmazlar mı? Ve ile semâ keyfe rufi'at. Cenab-ı Hak diyor, semanın direksiz bir vaziyette yükseltildiğine bakmazlar mı? Yani sema, altta direk yok, hiçbir şey yok. Göçmesi lazımken göçmediğine bakmazlar mı? Ve ilel cibâle keyfe nusibet. Cenab-ı Hak der ki, dağların nasıl dikildiğine bakmazlar mı? Ve ilel ardı keyfe sudihat. Yeryüzünün nasıl yayıldığına bakmazlar mı? Bundan ibret almazlar mı Cenab-ı Hak? Eşsiz hidayet ve saadet rehberi olan Kur'an-ı Kerim ilk ayetlerinden son ayetlerine kadar insanı sürekli bir vaziyette düşünmeye davet ederek yaratılıştaki hikmetleri, kainattaki harikulade nizamı ve Kur'an-ı Kerim'in bir beyan mucizesi olduğunu düşünmesini ister. Yine Kur'an-ı Kerim اَفَلَا تَغِلُونَ, onlar akıl erdirmezler mi? Onlar düşünmezler mi? Tefekkür etmez misiniz? İbret almaz mısınız? اَفَلَا يَغِلُونَ, akıl almaz mısınız? Gibi ifadelerle insanları ikaz eder. İnsanlık haysiyetine layık bir şekilde yaşamak, ruhen derinlik ve dirilik kazanmak isteyen her kes için Kur'an-ı Kerim'in istikametlendirdiği bir tefekkür dünyasına girmek mecburiyetidir. Bu yolda mümine kolaylık sağlayacak seherlerde müminler istifade edecekler, seherlerde istifade edecekler. Devamlı söylüyorum. Yani şu kış günlerinin seherlerini kıymetli müminler boşa geçirmeyin. 6.30'a kadar teheccüd namazı kılınır. Yani erken 6'da kalkın, 5'te kalkın, gece erken yatın, sabahı erken seherlerde değerlendirin kıymetli müminler. Seherlerden manevi istifade edin. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem teheccüd namazı farzdı. Devamlı Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem teheccüde ayaktaydı ve teheccüd namazı kılardı. Ayşe validemiz diyor, rivayet diyor, Resulullah diyor, tabi Ayşe validem geldiğim yıllarda diyor ayakta kılardı fakat yaşlandıkça diyor ömrünün son yıllarına doğru teheccüd namazını oturarak kılmaya başladı diyor. Cenab-ı Hak kendisine yakınlaşmak isteyen kullarının seherlerden istifade etmelerine işaret buyurur. Zira seherler istiğfarın en makbul olduğu zamandır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de de bir ayet diyor ki, o müminler öyle kimseler ki seherlerde kalkarlar, Allah için istiğfar ederler. Seherlerde kalkarlar, Allah için istiğfar ederler, bağışlanma, ümmeti Muhammed'in bağışlanmasını, kendilerinin bağışlanmasını dilerler.
Kelime-i tevhid ile imanını yenilemenin. Kıymetli müminler, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah ya da la ilahe illallahul melikul hakkul mübin Muhammedur Resulullah sadıkul vaadil emin. Bu kelimeler çok sözleyin. La ilahe illallahul melikul hakkul mübin Muhammedur Resulullah sadıkul vaadil emin. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun kulu ve elçisidir. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bu kelimeleri söyleyin. Bunların arkasında bir adede halkı derseniz, La ilahe illallah Muhammed Resulullah adede halkı derseniz, Ya Rabbi seni yaratmış oldukların adedince senden başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senin kulun ve elçindir. La ilahe illallah Muhammed Resulullah midade kelimatihi. Ya Rabbi senden başka ilah yoktur. Peygamber ancak sen varsın. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insan senin elçindir. Yaratmış olduğun kelimelerin adedince. Rıza nefsihini ekleyecek olursak La ilahe illallah, La ilahe illallah Muhammed Resulullah'ta da Ya Rabbi senden başka ilah yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kulun ve elçindir. Senin kendi nefsin razı olduğu şekilde. Zinet arşı ekleyecek olursak Ya Rabbi zinetin, arşın güzelliklerince, zinetince seninden başka ilah yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senin kulun ve elçindir diyerek çabarız. Salavat-ı şeriflerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gönderip muhabbetimizi arz etmenin en faziletli vakitleridir yine seyitler. Nasıl diyeceğiz? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in adede halkihi. Yani sabah namazında kıymetli müminler, ben bunları tekrarlıyorum ki tabi biz buralarda gelip geçeceğiz. Yani bunları ölünceye kadar söyleyelim, ölünceye kadar tekrar edelim. Bunlar Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği zikirlerdir. Cenab-ı Hakk'ın hoşuna giden zikirlerdir. Salavat-ı şerifeleri çok okuyalım. Salli barikleri de çok okuyalım. İstiğfar edelim. Biz bu dünyaya geldik, bir gün gideceğiz yani. Dünyaya geldik, bir gün gideceğiz. Dünyada saraylar da yaptırsak, en güzel evlerde de olsak, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi insan o üstte oturduğu evi düşünür de altında yatacağı yeri düşünmez, ayağın altında yeri düşünmez diyor. Mutlaka ayağımızın altında toprağa gireceğiz ve orada zerrelerden kürelere kadar Cenab-ı Hakk'a hesap vereceğiz. Eyahsebul insanu en yutrake suda diyor Cenab-ı Hak Kıyamet suresinde. Eyahsebul insanu en yutrake suda. İnsan başıboş bırakıldığını zannediyor diyor. Emaneti Cenab-ı Hak dağlara teklif etmiş, denizlere teklif etmiş, yeryüzüne teklif etmiş, hiçbir şey almamış, ancak insan almış. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bunu beyan buyuruyor. Biz emaneti dağlara, yere, göğe, Denizlere teklif ettik. Hiçbiri emanet almaktan çekindi fakat insan emanet aldı, emanet insan yüklendi. Fakat insan diyor çok zalumen cehula, cahildir, zalimdir. Bu Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri. Tabi biz emanet yüklenmekle de ahirette cennet nimetlerine gark olacağız. Tabi imtihandır. İmtihanı kazanırsak cennet, kazanamazsak cehennem. Bizim gayemiz imtihanı kazanmaya çalışacağız kıymetli müminler. Allah hepimizin sonu hayırlı eylesin ve güzel bir vaziyette de Cenab-ı Hak cümlemize ölmeyi nasip ve müyesser etsin. Havanın loş karanlığında tefekkür, tefekkür mevt. Kıymetli müminler, ölümü düşünün, ölümü düşünün. Rahmetli Hasan Odabaşı hocamı rahmetli annem Allah'ın kabrini cennet etsin. Devamlı öyle der, tezkiratül mevt yapın, tezkiratül ölümü düşünün derdi. Cenazenizi kimin yıkayacağını, nasıl yıkanacağını, cenazeye tabuta konacağınızı ve o hale diyor gözünüzden geçirin, kabre gireceğinizi o şekilde düşünün ve o şekilde kendinizi ahirete hazırlamış olursunuz. Ya insanın üzerinde zaten kameralar sağda solda kameraya koymaya gerek yok. Eğer insana biz ahiret inancını vermişsek insanın üzerinde zaten iki tane kamera var. O kameralar devamlı bizim hallerimizi çekiyor ve kıyamet günü Cenab-ı Hakk'ın huzurunda ortaya koyacak. İsra'nın ikinci sayfası, İsra suresi, Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescid haram suresi ikinci sayfasında Cenab-ı Hak diyor ki, İkra kitabek, ey kulum al kitabını oku ve kefa bi nefsike hasiba, bugün hesap görücü olarak nefsine bu senin kitabın yeter. Orada amel defterleri konacak ve her şey meleklerle beraber şahitlendirilecek kıymetli millet. Cenab-ı Hak Zilzal suresinde diyor ki biz yeryüzüne vahyedeceğiz ve yeryüzü üzerinde insanlar ne yaptıysa hepsini orada kıyamet günü ortaya dökecek. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle Rabbim cümlemize çene kapamak nasibi müyesser etsin. Allah'ımız ülkemize ve İslam alemine birlik ve dirlik huzur ihsan eylesin. İslam aleminde ezilen Müslüman kardeşlerimize Rabbim yardım olsun, kardeşlerimize hürriyetlerine kavuşsun. Allah'ım ümmeti Muhammed'in dertlerine deva, hastalara şifa, borçlu edalar nasip müyesser etsin. Rabbim ümmeti Muhammed'in bütün sıkıntılarını gidersin, kazalardan ve belalardan muhafaza eylesin. Allah'ımız Cuma gecesi yüzü hürmetine tüm geliş geçmişlerin kabirlerini cennet bahçesine ilhak eylesin. Günahlarını affı mağfiret eylesin. Gelecek günlerimizi Rabbim bugünlerimizden daha güzel eylesin. Rıza lillahi teala'l Fatiha.